Evet arkadaşlar, sizlere üç dört beş Türkiye geneli T Y T denemesinin e, yorumunu yapacağım. Sosyali çözmedim arkadaşlar. Beni maruz görün. Mazur muydu? Maruz göründü sanırım. Şimdi Türkçesine baktığımızda orta düzey bir Türkçe arkadaşlar. Paragraflarına geldiğimizde orta uzun bir paragraf dengesi var. Ortanın bir tık üstü Türkçe'ye sahip olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hani boşluk doldurma soruları vesaire. O sorular bence çok da düşündürmeyen sorulardı. Güzel sorulardı. Zaten ben en çok kalite olarak e, üç dört beşi sevdiğim için güzel bir deneme zaten genel olarak olduğunu söyleyebilirim. Matematiğe geldiğimde ilk on iki soruya baktığımızda bu sorular orta sorulardı. Ama problemlere geldiğimizde arkadaşlar uzun problemler de var ve bu problemler yorucu problemler. Geometrisine geldiğimizde sorular cidden yani mantığı kolay olan sorular ama iki tane güzel ve zor bir geometri sorusu vardı arkadaşlar. Çok hızlı girdim konuya biliyorum. Hemen arkadaşlar abone olmadıysanız bir kanala abone olun ve video like atın arkadaşlar. Böyle yorum videoları ben de sizlere daha fazla çekmeye çalışayım. Fen bilimlerine geldiğimizde fen arkadaşlar biyolojiyi sağlam sormuşlar. Zaten e, üç dört beş biyolojiyi sağlam sormayı seviyor. Kimyaya baktığımızda kolay orta bandında bir kimyamız vardı. O yüzden kimyayı rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Fizikte ise iki tane zor soru vardı. Optik sorusu birazcık bana kalırsa yorucu bir soruydu. Onun dışında sınav geneline baktığımızda Ö S Y M ayarı mı? Evet, Ö S Y M ayarı ama iki bin yirmi dört T Y T'nin bir tık üstü olarak yorumlayabiliriz. Çünkü sosyalini tam bilmiyorum. Ama genel olarak çok kaliteli bir deneme arkadaşlar. Girmediyseniz arkadaşlar bu denemeye girmenizi öneririm. üç dört beş en iyi yayınlardan birisidir. Son kez uyarıyorum. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olup video like atmayı unutmayın. üç bin abone olalım artık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.